Balıkesir Büyükşehir Belediye Başkanı Yücel Yılmaz, Bandırma'da derin deşarı ortadan kaldırarak Marmara Denizi'ni daha sağlıklı bir hale getirecek ve kirliliğini engelleyecek atık su arıtma tesisi inşaatına başlanıyor. Avrupa Birliği ile Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'nın destekleriyle, Balıkesir Büyükşehir Belediyesi iştiraklerinden Balıkesir Su ve Kanalizasyon Genel Müdürlüğü, BASKİ tarafından hayata geçirilecek olan Bandırma Entegre Su Projesi kapsamında inşa edilecek Bandırma Atık Su Arıtma Tesisi'nin başlangıç ve tanıtım toplantısı Bandırma'da gerçekleştirildi. Bandırma Belediye Başkanı Tolga Tosun'la gerçekleştirdikleri istişarelerle ilçenin en önemli sorununun atık su arıtma tesisi yetersizliği ve çöp yönetimi olduğunu dile getiren Başkan Yücel Yılmaz,
Büyükşehir Belediye Başkanı olarak iki bin on dokuzda bir araya geldik. Bandırmamızda, Erdek'imizde, Gönen'imizde, bu havzada yaşayan ilçelerle ve yirmi ilçemizle. Dedik ki ben kelimesini unutuyoruz. Evet, arıtmamız Bandırmamıza, şehrimize, Marmara etrafında yaşayan veya ben Türkiye'yi seviyorum diyen herkese hayırlı olsun. Emeği geçen hem Avrupa Delegasyon temsilcisi Arif Bey'e hem e, bizden ve dış ilişkilerden sorumlu Bülent Bey'e, aynı zamanda bizi hiçbir zaman yalnız bırakmayan vekilimize ve Bandırma Belediye Başkanımıza teşekkür ediyoruz. BASKİ personeline, müşavir firmamıza ve aynı zamanda bu işin müteahhitliğini yapan firmamıza da kazasız belasız bitirme başarısı temenni ediyoruz. Hepinize saygılar sunuyorum.